Ee, ben de eğer Cemal Göreçkiysem bu eve geri dönmesini bilirim. Kapıdan kovsanız bacadan gireceğim Göreçkiler. Ha polis mi? Ee, ya ben bir ihbarda bulunacaktım. İsmim mühim değil ya. Ya kardeşim şu bizim büyük park yok mu? Oraya bir tane uğursuz dadanmış. Vallahi gelenin geçenin huzursuz ediyor ya. Bakın yani burası bir aile ortamı. Hiç yakışmıyor böyle şeyler Ürgüp'ümüze. Gelin de bir çaresine bakın, kurban olayım ya. Yok yani ben vatandaşlık görevimi yaptım ya, ne demek yani? Sağ olasın. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet, işte bu kadar. Şimdi şu polisler gelene kadar şuraya uzanayım. Bir de şundan bir fırt çekeyim. Abo.
Nere Servet?
Evime gidiyorum. Ne oldu?
Yok artık öyle bir ev.
Nasıl yok? Yoksa sen yine beni evden atmaya mı çalışacaksın? Vallahi kapı gibi kontratım var. Hiç paraya acımam, avukat tutarım, delirtme beni.
Dur kız, dur hemen öyle cırlama. Yani e, öyle bir ev yok derken sen evin artık bura manasında demek istedim.
Aa, iki gündür kaldım diye demediğini bırakmadın, hayırdır? Yoksa daha çok para verecek kiracı mı buldun?
Yok kız. Aa, olur mu hiç öyle şey? Anam ya. Sen de iyicene kötü belledin beni ya. Tamam, haklısın. Başta bir böyle hapırdım kopürdüm ama sonra vallahi çok içim acıdı kız. Hayır düşününce koca ev. Orada bir kadın haline ne yapacaksın ya? Sen en iyisi gitme, burada kal.
Ay yok, gideyim eve. Kaç gündür buradayım. Evime gidip yıkanacağım.
Tamam. Burada yıkan işte. Bak ben sana jacuzziyi hazırlarım ha.
Ne jacuzzi'si ya? Papaz mı edeceksin sen beni göreçkilerle? Çeki gideyim, istemem jacuzzi falan.
Yok. Vallahi hayatta salmam. Börek açacağım akşam sana. Kal.
Sen bayağı pişman olmuşsun ya.
He, oldum.
Dediklerimi aynen tekrar edersen kalacağım. Servet, ben çok eşeklik ettim. Terbiyesiz terbiyesiz konuştum, hatalıyım diyeceksin.
Derim tabii.
Ben eşeklik ettim. Terbiyesiz terbiyesiz konuştum. Hatalıyım Sevret.
Şimdi oldu. E tamam kalıyorum hadi. Böyle kıspanaklı olsun.
Kumar bütün kötülüklerin anası. Şimdi bu Sevret evi kaptırdığımı öğrenirse vallahi herkeslere rezil kepaze eder beni. Mecbur artık katlanacağım bu cadıya. Ne ördün ya sen Hasibe? Ne ördün?
Şaka mı bu? Şaka değil mi yani? Şaka olmalı çünkü.
Yok kız. Anamın şakalarını biliyorum. Bu şaka değil. Hakikat kaybetmiş evi kumarda.
Ya inanamıyorum ya anne, sen böyle bir şey nasıl yaparsın? Sen pişti bile oynamasını beceremezsin ya. İsmet'i kurtarmak sana mı kaldı? Ne yapacağız şimdi? Ya anne o ev senin bu hayatta dikili tek ağacındı. Ben de seni akıllı bir şey zannederdim ya.
Ya abla tamam. Çok da şey yapma yani. Ya kadın zaten çok üzgün.
Bırak yavrum. Ben bu lafları hak ediyorum. Ben kendime çok güvendim. Kibirlendim. Ne var biliyor musunuz mu? Şu dünyada insanın başına ne gelirse kibirinden geliyor. Bunu da sakın unutmayın. İçim yanıyor benim. Ya biz o evi ne zorluklarla yaptık. Gitti benim gül gibi gece kondum gitti.
Annem. Ya tamam sen üzülme. Bulacağız bir yolunu. Geri alacağız evini. Sana söz veriyorum.
İnşallah. Ama bak, ne olursa olsun bu olay dördümüzün arasında kalacak, tamam mı? Hiç kimseye hiçbir şey demek yok. Zaten çok utandım. Daha da utanmayayım.
Ya ben? Ali bunu öğrenirse utancımdan ölürüm. Tamam neyse. Kızlar, biz dördümüz halledeceğiz bir şekilde bu olayı. Tamam. Yeter ki sen üzülme.